Final koltukları adına mücadeleler başlıyor. Bir adım uzaklıktasınız ve ikiniz de oraya gitmek istiyorsunuz. O oyunları oynamak istiyorsunuz. Son kritik düelloda kim gidecek, kim kalacak merak ediyoruz.
Artık ya tamam ya devam. Yani bunun bir telafisi yok, tekrarı yok.
Fiziksel yorgunluklar, artık psikolojik yorgunluklar hepsi bir taraftan bastırıyor. Bunlarla mücadele edebilmeyi daha iyi başaran açıkçası burada kalacak diye düşünüyorum.
Kocaman bir sezon, uzun bir sezon. Gece gündüz mücadele ettikleri bu parkurlarda kalabilmek adına en iyi oyunlarını oynamaları lazım.
Yine dalma.
Oyuna daldım diye senin konuşmana tutuldum ben.
Tutulma abi, ben oyun oynuyorum. Konuşuyorsam konuşuyorum.
Aralıksız oynuyorlar. Bu kritik dönemde devam etmek adına mücadele ediyorlar.
Survivor yeni bölümüyle yarın akşam TV8'de.